Adım Büşranur, İngiliz Dili ve Edebiyatı Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümümüz kültürel çalışmalar, dünya edebiyatı, İngiliz edebiyatı üzerine bir tık daha ileriye taşıyan bir bölüm eğitimi. Ayrıca dünya tarihi, eleştirel yöntemler ve araştırma yöntemleri olarak derslerimiz bulunmakta. Bunun amacı da lisans eğitiminin en başından itibaren spesifik bir konu hakkında düzgün bir araştırma yapmayı öğretmek. Ayrıca çok dilli eğitimi sahibiz ve ikinci yabancı dil derslerimiz de bulunmakta. Genel olarak seçmeli dersler bizim kendi ilgi alanlarımızı bulmaya yönelik ilerlemekte eğitimleri ve e, İngiliz edebiyatı, dünya edebiyatı, karşılaştırmalı edebiyat üzerine özel olarak bölümümüze derslerde verilmekte. Lisede İngilizce eğitimi gördüm ve bu eğitim sürecimde edebiyata olan ilgimi fark ettim. Bu nedenle İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü seçtim. Üniversite tercih döneminde internet üzerinden Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin varlığını öğrendim ve bir araştırma üniversitesi olması daha fazla dikkatimi çekti. Bu nedenle Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ni seçtim. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde okurken verilen derslerimizin yanı sıra yapılan konferanslar ve seminerler de bize bilgi açısından çok yardımcı oluyor. Ben de bu seminerlerden fazlasıyla yararlanmaktayım. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü eğitimimi tamamlar tamamlamaz yüksek lisans eğitimine başlamayı istiyorum ve akademik alanda ilerlemek istiyorum. Üniversitemize gelecek ve bölümümüzü seçecek olan adaylara tavsiyem her şeyden önce edebiyata olan sevgilerini fark etmeleri ve okuma alışkanlığı kazanmalarıdır. Sınava girecek tüm arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.